İNTERNET'e meydan okudum. Geliyor içimden aniden, Döktürüyorum düşünmeden. Aklıma geldikçe yazıyorum, Akıyor hepsi gönlümden. Mani mi, şiir mi bilmeden, Geldiği gibi yürekten. Her yerlere notlar ediyorum, Bugünden ve geçmişten. Bir gün nereden estiyse, Aklıma düştü nedense. Bakayım internetten ben, Benim yazdıklarım hangisiyse. Dedim internete baktım. Kafayı yazılışa taktım. Okuduktan sonra hepsini, inanın yolumdan şaştım. Bizim tosbağa görür çukurdaki kırkayağı. Maksadı bizimkinin kızdırmaktır bu garibanı. O güne kadar kendince uyum